Seni düşünüyorum ya şimdi. Zamanın, zamanın ne önemi var? Her şey anlamını yitiriyor gözlerinde. Bir kaçak gibi her köşede bakışların. Korkuyorum, korkuyorum gözlerime takılıp kalmandan. İçimdeki alev fark edersin diye korkuyorum. Gel desem, tut elimi, sevdiğim ol desem. Dudaklarından çıkacak sözden korkuyorum. Benim olsan diyorum, kendi kendime, benim olsan. Ölüm kadar gerçek geliyor sensiz.